Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES iki bin yirmi dört mobil videosuyla karşınızdayım. Bugünün konusu gol atan kaleye geçer. Bir önceki videolarımda da aynı bu videoyu çekmiştim ama onda sadece son dakikada Romario yapmıştı. Bu sefer hani erken dakikalarda gol bulmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce yukarıdan bir kanala abone olursanız bir de videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. <coughs> Hadi gelin yavaştan geçelim. Evet, bir rakip bulundu. İlerleyelim abi, rakibe bakalım. üç bin yüz elli beş gücünde. Oo. T nokta dağıtıcı. İyiymiş. Hemen şuradan şu ayarları yaptıktan sonra Sörloth, Dembele. Uf. Direkt şimdi direkt cross'u buraya çek. Dembele yükselişten yapabileceğim hiçbir şey yok maalesef. Tamam. Forma yolla. Kırmızı olsun abi. Adam mavi. Tamam. Adama bakalım. üç bir. Oha. Hızlı kontratak. üç bir. üç üç. Evet abi, adam dizilişi bir tık iyi. Diziliş <laughs> değişik bir diziliş hoşuma gitti. Neyse arkadaşlar, bizim için hiç fark etmez. Rakip rakiptir. Ayarlayamadık. Ha tamam. Evet abi. Ne ne ne? Atamadı atamadı atamadı. Lan al lan şu topu. Lan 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 lan. Uf. Abi adamın yaptığı hatayı gördün mü? Kardeşim affetmeyiz. Ben ne yaptım hoca? Hoca ben ne yaptım? Neyse. Neymar yürü yavrum, bak yürü. Senin Ronaldo yerine seni aldım hızlısın diye. Beni pişman etme işte şuna. Canlı yerim yani ya. Kulağım çok kötü kaşındı. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ağlama Messi, Messi ağlama. Hiç ağlama Messi, hiçbir şey yok.
Direkt uzaklaştır abi. Risk almaya gerek yok. Maradona yardım etsene Messi'ye oğlum. Uf. Lan Neymar ne yapıyorsun ya? Neymar ne yapıyorsun ya? Uf. Uf. Abi ne yapıyorsun ya? Bu kadar güzel geçilemezdi ya. Mahvettin hata Neymar. Yemin ederim hata mahvettin ya. Hah, şimdi adam kontraya çıktı. Uf. Al lan al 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 al. Al sen at bari. Hani canım sıkan konu şu. Rakip gerçekten kadrosu çok güçlü ve hani rakip de çok güzel oynuyor. Hani öyle bir anda hani direkt bir dokunsan belki gol yani. Orada Haaland'ın arkası dönük diye ben oynamak istemedim. Tamam kanka, şimdi sen başladın ya zaten sen atacaksın hemen. Rakip iyi geliyor. Rakip cidden iyi geliyor. Al abi hücumu. Tamam abi, çok güzel. Zaten bu gol atan kaleye geçerden istiyorum ki erken dakikalarda golü bulayım. Hani oyuncu kaleye geçsin ama o şekilde olmuyor ne yazık ki.
Yedik mi? Nasıl gitti o top? Hiç görmedim. Korner. Kanka Messi ile mi vuracağım? Vur Beckham'la gitsin. Hadi ya, zaman geçiyor. Drogba'ya atacak. <coughs> Lan lan lan. Uf oğlum, oradan da o golü yemeyelim ya. Aman beyler, canınızı yerim. Evet abi, beş dakikadır adamın kornerlerini izliyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. <laughs> Aman onu yemezler. Vur lan Kroos. Vur Messi. Allah kahretmesin. Çok güzeldi. İyiydi abi. Beğendim. Bir bakalım yorulan eden var mı? Ne? Çok da yok. Romario'yu al abi. Messi. Al çek Messi'yi. Dembele'yi al. Salah, Cristiano. Cristiano'yu al. Defansta yorulan pek kimse yok. Tamam, defans idare eder kendini. Geçelim. Vur lan.
Gol atan kaleye geçer dedim ya abi. Yani şu videoyu çekerken gol atamıyorum gerçekten. Başka maçlar olsa yemin ederim üçer dörder tane sallıyorum. Ama abi şu maç şu gol atan kaleye geçer de hiçbir şey yapamıyorum. Yemin ediyorum bak hani rakip de atamıyor ben de. Tamam kanka her yerden faul ver ya. Yemin ediyorum sana her yerden faul ver, tamam mı? Yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Uf, çok iyi. <clears throat> Costacurta vurdurmayın. Vurdurma. Dönen top vurdurma. Çok güzel. <laughs> Cristiano Ronaldo. Faul, faul, faul. Ver o faulü. Hadi. Ronaldo ile bir ölü yaprak gelir mi dostlarım? Ronaldo ile ölü yaprak. Ekran değiştir. Duran topları kullanan Ronaldo. Olmadı. Uf, yemedik. Çok güzel, tamam. Rakip, rakip etkili geliyor. Ya buradan Messi ile vurur ya. Yardım gibi eminim. Tamam Konami anladık. Adam yani ikinci yarı şey başladı da bu kadar da avantaj verilmez abi adama ya. Yani adam kamp kempledi bildiğin bizim sahayı ya.
Uf. Kale var ya kale. Panzer gibi. Ne oldu? Ha şey korner. Oyuncular isyan <laughs> edince bir an. Yalvarırım al şu topu yürü gidek Maradona. Son dakikalar aman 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 aman. Aman aman hayır hayır hayır. hayır. Uf. Abi adam bildiğin ablukaya aldı ya. Ben ilk yarı bu kadar ablukayı alamadım. Bitti ki maç bitti. Neyse arkadaşlar sağlık olsun. Yani Allah'tan dedim ki hani gol atan kaleye geçer. <laughs> Maç böyle bitti. İki taraf da birbirini atamadı. Neyse dostlar sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.